TÜRGEV beni olmam gereken yere getirdi.
Şey özlem, anne diyorum yurda gideyim ya ben kalayım yurtta diyorum. Yaz tatilinde orada geçirip gelirim belki.
Hayal kurmuyorum ama inşallah hep burada olurum.
Zaten TÜRGEV'e yurt demek haksızlık olur. Çünkü TÜRGEV yurttan öte bir akademi.
Biz bir gökkuşağıyız. Hepimiz farklı renklerdeyiz. Ama hep birbirimiz arasında bir uyumu sağladı bu TÜRGEV.
Hani sanki annemle böyle sarılmışım gibi hissediyorum. Çok farklı bir şey aslında bunlar. Hani
TÜRGEV deyince aklıma kardeşlik geliyor.
Bir hayalimiz, söyleyecek sözümüz vardı ve yola revan olduk. Menzile varmak için değil, aramak için. Türkiye'nin parlak güneşi gençlerimize inandık. Bir çınardı hayallerimizi, umutlarımızı hakikate dönüştüren. TÜRGEV, 8 ayrı şehirde 19 yurt, 4 misafirhanede tam 3700 genç kızımızın eğitimine katkıda bulunuyor. Hayatı keşfetmelerine, kendilerini gerçekleştirmelerine destek oluyor.
Benim çocukluğum Ağrı'da başladı. Ağrı'da 8. sınıfa kadar okudum ben. Ondan sonraki dönemde İstanbul'a gelmek zorunda kaldık. Annem TÜRGEV'de çalışmaya başladı. Kısa bir süre, 3 aylık bir yaz dönemi personeli olarak başladı. TÜRGEV ona ben olmayı öğretti daha doğrusu. Yani ailem gibi, aileden öte gibi bir şey. Bir yandan da okumayı çok istiyorum. Çocukluk hayalim hani okuyayım, avukat olayım ya da öğretmen olayım. İkisinden biri. Hani hangisi olursa. Ama maddi durum da hiçbir şekilde yok. Dayımlarla beraber oturuyoruz hatta o dönemde. Benim okumama maddi manevi her türlü yurtta kalmama kadar her şeyi onlar sağladılar. Mezun oldum ya, onun burukluğu da var bende. Yani mezun olanlar sevinir. Benimki de garip, garip yani, üzülüyorum.
Ben başta TÜRGEV'e gelmek <laughs> istememiştim. Niye istememiştim bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle herhalde annem istediği içindir. Direkt hani Betül burada kalacaksın denildi. Ben hani direkt burada kalacaksın denildiği için çok uyumlu bir şekilde de gelmedim zaten. Ama işte TÜRGEV'in güzelliği de burada. Müdürelerinden müdür yardımcılarına herkes zaten ne kadar uyumsuz olursanız olun, ne kadar inatçı olursanız olun, hiç pes etmeden sizinle uğraşabiliyorlar. TÜRGEV beni olmam gereken yere getirdi.
Yabancı bir ülkede yaşamak bence bazıları için bir ayrıcalık ama bizim için çok zor oluyordu. Çünkü orada yabancı, burada ithal. Yurt hayatına gelince ben Belçika'da da yurtta kaldım 4 sene. Yurt hayatı orada tabii ki TÜRGEV gibi değildi. Orada daha bir sıkıydı. Çünkü TÜRGEV'de sadece Türk öğrencileri yok. TÜRGEV'de farklı bir dolu memleketten, farklı bir dolu ülkelerden gelen kızlar var. Mesela ben Belçika'dan geldiğim için kendimi en, en uzak yerden geliyor zannediyordum. Çok üzülüyordum. 3 saat yolculuk yapıyoruz uçakta falan diye. Sonra Amerika'dan gelen arkadaşı duyunca yani 10 saat, 12 saat uçakta havada dedim ki nerede yani seninki baya yakınmış onunkine bakarak falan. TÜRGEV deyince aklıma kardeşlik geliyor.
2010 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesini kazandım. 4 yıldır Türgev'de kalıyorum, üniversiteye başladığımdan beri. Arkadaşlarla kendi aramızda şöyle bir tabirimiz de var. Biz bir gökkuşağıyız. Hepimiz farklı renklerdeyiz. Ama hep birbirimiz arasında bir uyumu sağladı bu TÜRGEV.
Ailede tek kızım, iki erkek kardeşim var. Türgev'le ben yüksek lisansla İstanbul'a geldiğimde tanıştım. Bundan önce bir üniversite hayatım oldu. Tokat'ta okudum ben lisansımı. Türgev'e ilk geldiğim günü hatırlıyorum da bana burada ailemin sıcaklığını sunmuşlardı. Çünkü burada samimiyet teoride değil, pratikte uygulanıyordu.
Çok idealist bir çocukmuşum. Zaten 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı doğumluyum. Daha küçükken başbakan olacağım dermişim. Bugün siyaset okuyorum. Üniversiteyi Yeditepe'de okuyorum. Fransızca siyaset bilimi öğrencisiyim. Zaten TÜRGEV'e yurt demek haksızlık olur. Çünkü TÜRGEV yurttan öte bir akademi.
TÜRGEV, düşünen, araştıran, okuyan, sorgulayan ve üreten gençler yetiştirme adına Medeniyet, İnsan, Düşünce İstanbul seminerleri düzenliyor. Bu seminerlerde tecrübeli, başarılı akademisyen, sanatçı, politikacı ve bürokratlar öğrencilerimizle bir araya geliyor, onlara ışık tutuyor. TÜRGEV, New York'ta açtığı kız ve erkek öğrenci konuk evleriyle Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne gelen öğrencilerin de güvenli ve rahat bir şekilde barınmalarını sağlıyor. EDEP, Eğitimi Destekleme Programları Merkezi ile farklı branşlardan lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin eğitim ve araştırmalarını başarıyla yürütmelerini sağlayıcı her türlü hizmet ve desteği sunmayı hedefliyor. Türkiye'de özlenen yenilikçi bir eğitim vizyonu sunan Özel Palet Montessori Eğitim Kurumları da TÜRGEV bünyesinde hizmet veriyor. Bu sistem çocuklarımızın keşif ve merak duygularını destekleyerek onları kendi kararlarını verebilen, sorumluluk alabilen ve öğrenmekten zevk alan genç bireyler olarak hayata hazırlıyor.
Kimsesiz çocukların olduğu yuvalarda, yurtlarda gönüllü olarak gönüllüyüm yani oralarda. Bizim üniversitemizde bir kulüp var, Genç Gönüller Kulübü. Geçen Kurban Bayramı'nda burada geçirmek istedim çocuklarla birlikte. Ondan sonra anneme söyledim hani bu bayram hani gelmeyeceğim ben çocuklarla geçireyim falan diye. Annem dedi ki ya bizim de çocuğumuz var. Yani sen de bizim çocuğumuzsun. Hani neden yani buraya gelmen gerekiyor. Biz de çocuğumuzdan ayrı bayram yaşamayalım falan. Ben dedim ki anne senin 3 tane daha çocuğun var ama buradaki çocukların annesi babası belki yok. Belki de yanlarına gelmiyor. Hani onların daha çok ihtiyacı var dedim. Türkiye bilmem. <laughs> Ya bir şey ifade ediyordu. Tek bir kelimeyle ya da bir cümleyle nasıl söyleyeyim? <laughs>
Çağın merhametsizce akışına karşı vicdanlı bir duruşa sahip, tüketerek değil paylaşarak, hayatını anlamlı kılan, toplumsal sorunlara duyarlı, farkındalığı yüksek, insanlığa inancı tam, ülkesinin ve dünyanın sorunlarına sabrı ve heyecanıyla çözüm arayan, derdi olan insanların derdini dert edinen, umutlarıysa hep dirilten, yeşerten, imajların, taklitlerin değil, hakikatin peşinde koşan, mazlumun ve mağdurun direnişinde bir dua olan bir gençlikti bizim rüyamız. Türgevli kızlarımız bu rüyamızın, sevdamızın hakikate dönüşen yüzleridir. Her yaprağı ayrı renklerde, her bir dalıyla koruyan, kollayan, eğiten ve öğreten dev bir çınar. Kökler ne kadar derindeyse dallar o kadar yükselir. TÜRGEV, Türkiye'nin geleceği bu dallarda yükselir.